Mübarek şu Ramazan gününde giydikleri kıyafete bak ya. Ayıp, ayıp, ayıp. Of. O Kamil, Kamil, Kamil dur, ne yapıyorsun? İyi misin?
İyiyim Feramuz abi.
Allah iyilik versin. Niyet var mı? Oruç var mı?
Yok abi ya, ben tutamıyorum.
Yok. Oldu mu Kamil? He? Oldu mu oğlum? Oğlum bak gençsiniz. Oruç gençken tutulur. Yapmayın. Tutun. Şimdi tutmazsanız siz ne zaman tutacaksınız ya? Hayır Allah Allah. Tamam tutun. Orucunuzu tutun. Aksatmayın orucunuzu. Bak Yüce Mevlam öbür tarafta sorar hesabını. Tamam mı Kamil? Tamam.
Tamam Feramuz abi, denerim. Sen tutuyor musun Feramuz abi?
Yok ben tutmuyorum. Ben de ülser var biliyor musun? Beni azdırıyor. Beni kötü yapıyor yani. Yoksa ben de tutarım yani. Herkes gibi tutarım ben de. Tamam.
He, anladım abi, görüşürüz.
Oldu, görüşürüz Kamil'im.
Görüşürüz.
Kamil'im görüşürüz. Allah'a emanet ol. Geri zekalı ya. O kadar okudu okudu. Hiçbir şey olmadı. Muhittin, Muhittin, Muhittin gel gel. Gel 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 gel. Gel. Oğlum sen okulu ne yaptın? Bitirdin mi sen üniversiteyi?
Alttan bir dersim kaldı abi. Onu da verince tamamım ben.
Ha.
Dersi bu hafta vereceğim, ondan sonra bitireceğim okulu.
Ha iyi iyi. Bitirmen yine önemli o önemli. Bizim bir arkadaş vardı. Örnek göstermiş gibi yapıyor. Senin gibi üniversitede oku, Türkiye'de okudu. Ondan sonra yurt dışına gitti. Amerikalarda, Oxford'larda falan doktorasını yaptı. Bu savaş olan yerler falan Bağdat'a gitti, Irak'a gitti falan filan. Ondan sonra burada bizim Bayraklı'da dolanıyorlar. Dolanıyorken biri götünü ellemiş. Gelip bana onu anlatıyor. Ben ne yapayım sana? Ne yapayım, götünü elleyeni mi bulayım? İşte insanlar kötü Muhittin. Kendine dikkat et, tamam mı? Semt bozulmuş. Yurt dışına falan gitmeyi falan düşünme. Gerek yok. Yani orada ellemezlerse <laughs> burada ellerler, tamam mı? Muhittin görüşürüz. Babana selam söyle. Şerefsiz. Bunu da sevmiyorum. Babasını da sevmiyorum zaten.